Haddesena Ahmed ibn Yunus kâle haddesena Zaide an Teymiyyi an Ebi Miclezin an Enes'in radıyallahu anhu kâl kaneten nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem şehran. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir ay kunut duası okudu. Yed'u ala ri'lin ve zekvane, Ri'l ve Zekvan kabilelerine beddua ederek. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz kişiye özel beddua okumazdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem asla kişiye özel lanet okumazdı. Kafirlere, zalimlere, Yahudilere, münafıklara isim vermeden genel anlamda lanet okumuştur. Faiz yiyene, yedirene, faiz muamelesini yazana, faiz muamelesinde şahitlik edenlere aleyhissalatü vesselam Efendimiz lanet okumuştur. Erkeklere benzeyen kadınlara, kadınlara benzemek isteyen, kadınlara özenen erkeklere aleyhissalatü vesselam Efendimiz lanet okumuştur. Ama isim vererek kişiye özel lanet okuma Peygamberimizin sünnetinde yoktur. Leysel mu'minu billa'ani ve la bitta'an. Mümin lanet okuyan, çok çok lanet okuyan kimse değildir. Mümin başkasının nesebi, soyu, sopunu diline dolayan kimse değildir, olmamalıdır. Ben lanetlemek üzere gönderilmedim. Ben lanetçi olarak gönderilmedim buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Davetçi olarak gönderildim. Bizim görevimiz insanları damgalamak, lekelemek, ayıplamak, kusur bulmak, ayıp bulmak değildir. Ama kusur gördüğümüz zaman tatlı bir dille, güler yüzle onları uyarmak bizim vazifemizdir. Lanet, İslam düşmanlarına lanet okuruz. Ama isim vererek lanet okumamız doğru değil. Burada kabileye lanet olduğuna göre Siyonistlere lanet okuruz. İslam dünyasına kan kusan, kin kusan zalimlere lanet okuyabiliriz. Ama isim vererek Kur'an-ı Kerim'de Ebu Leheb'e lanet okunmaktadır. Tebbet yeda Ebi Leheb'in ve tebbe. Çünkü artık onun küfrü tescil edilmiştir. Küfrü tescil edilen kimseler ve bu şekilde olan kimseler elbette müstesna. Haddesena Museddedun Kâle haddetena İsmailu kâle haddetena Halidun an Ebi Kılâbete an Enes'in kâl kânel kunutu fil mağribi vel fecri. Kunut duası akşam ve sabah namazlarındaydı. Yani geçici kunut duası bir ay süreyle Peygamberimizin İslam düşmanlarına yaptığı kunut duası akşam ve sabah namazlarında. Hanefi mezhebine göre kunut duası gayet iyi bildiğiniz gibi vitir namazının 3. rekatında Fatiha ve Zamm-ı Sure okunduktan sonra Allahu Ekber denilerek eller bağlanır ve o şekilde okunur. Allahümme inna nestainuke diye başlayan dua ve kunut duasının sonunda ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Ya Rabbi, ilk bölümün sonunda sana isyan edenleri, sana karşı gelenleri, açıktan günah işleyenleri terk ediyoruz ya Rabbi. Ve nehla'u, sıyrılıyoruz. Elbiseyi çıkarır gibi. Uzaklaşıyor. Ve netruku, terk ediyoruz. Men yefcuruk, sana karşı itaatsizlik edenleri. Fısk-ı fücur demek, günah işlemekten utanmayan insan demektir. Müslüman günahından utanır. Çevresine bakar. Aman birisi görmesin ister. Günahı gündeme geldiği zaman yüzü kızarır. Kendisi hatırladığında bile ben niye yaptım ki diye üzülür. Müslüman günahını Uhud dağı kadar büyük gören kimsedir. Münafık günahını sivrisinek kanadı kadar küçük gören kimsedir. Günahlarımız için tevbe ediyorsak, yalvarıp yakarıyorsak imanımızın alametidir. Ama Rabbim beni affetmez diyorsak bu manada ümitsizlik içindeyiz. İşte bu vitir dualarında, kunut dualarının ikinci bölümünün sonunda da nercu rahmeteke ve nehşe azabek. Ya Rabbi, rahmetini ümit ediyoruz. Ama azabından da korkuyoruz. Bir cümle daha var ki ümit kefesi daha ağır bassın diye. İnne azabeke bil küffari mülhik. Ya Rabbi, iyi biliyoruz ki senin azabın ancak kafirlere erişir. Ümit ediyoruz, azabından korkuyoruz. Ancak azabın bize değil, kafirlere erişir derken de yine ümit tarafı ağır basıyor. Vitir duaları Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bizzat mübarek ağzından dökülen hadis-i şeriflerle tespit edilmiş dualardır. Şafii mezhebine göre ise ikinci rekatta veya Hanbeli mezhebine göre üçüncü rekatta vitir namazın üçüncü son rekatında Semiallahu limen hamide dendikten sonra eller kaldırılır ve vitir duası okunur. O vitir duaları biraz daha farklı dualar. Aleyhissalatü Vesselam Efendimizin bütün sünnetleri yaşansın diye farklı farklı mezhepler gelişmiştir. Hepsi kullun min Rasulillahi mültemisu Aleyhissalatü Vesselam Efendimizin sünneti seniyesinden alınmıştır. Vitir namazında böyle bir iman tazelemesiyle kunut duasını okuyan Müslüman namazdan sonra da Amener Resulü okur. Amener Resulü'nün sonlarında yine bir iman tazelemesi vardır. Ve afu anna ve gfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri mağfiretine nail eyle. Af ile mağfiret arasındaki fark ve afu anna, ya Rabbi günahlarımızı tamamen sil demektir. Hiç işlenmemiş gibi kabul eyle. Vağfir lena, günahımızın üzerine ört. Görmezden gel. Günahımızı, ikisi de af ama ince fark var. Ya Rabbi tamamen sil. Tamamen silmezsen üzerini ört. Ve afu anna veğfir lena varhamna. Ya Rabbi bize rahmetinle muamele eyle. Ente mevlana, Mevlamız sensin ya Rabbi. Fensurna alel kavmil kafirin. Şu kafirler topluluğuna karşı sen bize yardım eyle, sen bize zafer ihsan eyle. Bir iman tazelemesidir. Yani iman ve küfür cephesi arasında bir mücadele var. Ben iman cephesindeyim ya Rabbi. Zalimler, haksızlık yapanlar, kan kusanlar, kin kusanlar, acımasız insanlar. Ya Rabbi onlara karşı sen İslam'ı, sen Müslümanları muzaffer eyle, sen bize yardım eyle. Bize yardım eyle derken biz Müslümanlara yardım eyle. Hazreti Adem'den kıyamete kadar hak ve batıl, iman ile küfür devam edecek. Önemli olan bizim Hangi cephede yer aldığımızdır. İşte Amener Resulü'yü bir kimse okuduğu zaman o gece bütün gece ibadetle geçirmiş gibi olur. Amener Resulü okuyan kimseye o iki ayet, Bakara suresinin iki ayeti yeter buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Amener Resulü üç gece bir evde okunduğu zaman o eve şeytan yaklaşmaz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Rabbim bu dualarımızı kabul eylesin. Rahmetine, mağfiretine, lütfuna, affına layık eylesin. Evimizi, ocağımızı, iş yerimizi, okulumuzu, dairemizi, fabrikamızı, hayatımızı güzelliklerle, mutluluklarla doldursun. Rabbim huzuruna imanlı kullar olarak varmayı nasip eylesin. Rabbim cümlenizi, cümlemizi rızasına nail eylesin. Allah'a emanet olun efendim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.